Emin misin? İndi mi aşağı? Arkadaşlar Şükrü beyazdı değil mi? Beyaz bir bango çatıya gidiyor. Karşıdan geldiğini gördüm. Tabii kamera açık değildi o zaman. Bakalım. Action'ımız olacak mı? Mardin'imiz orada bekliyor hala. Çıkar kuşları. Bacaya konmuş. Direkt bacaya konuyorlar genelde. Tepeden bir bakayım mı? Mübarek bir...
Tam şeyde. Uçta uçta.
Dur belki buradan görünür ya. Lan yaba... Aa burada.
Ben bango gibi gördüm.
Bango değil herhalde, suratında leke var. Yok, tip gibi bir şey. Karga herhalde ya.
Gitti mi?
Karga gibi bir şey. Yok yok burada. Ağzında maske var ya. <laughs> Anlaşılmıyor. Bilmiyorum siz anlıyor musunuz arkadaşlar? Şurada.
Gel gel.
Orada duruyor. Suratını gördüm de ben ya kırık kırma olabilir. Kırık olabilir bilmiyorum. Veya bizim bilmediğimiz bir tür. Ama orada. Yani havada beyaz gördüm ben de. Gördün mü?
Yok, uca doğru yem attıydım yani öne doğru gelsin diye.
Ha.
Ben gittiğimde kayıp.
Hayır.
Gel gel.
Evet arkadaşlar bakalım kaçağımızı indirecek miyiz? İndiregandi yapabilecek miyiz? Küpleyebilecek miyiz? Bizim kuşlar zaten biraz sonra azmanlar gider saldırır ona. Evet arkadaşlar buradan kafasını gö görebiliyorum.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yemliği sen alıyorsun.
Kuşları çıkar. Ben niye alıyorum yemini?
Kamerayı ben alacağım. Sen yakala.
Ya yürü git.
Niye yorumda yazdı ki Şükrü'ye elletmeyin falan diye ya. Hadi yapalım.
Kim diyor? Dur.
Bunu da sen yakala hadi.
Dur bir kuş kendini...
Kamerayı bana ver, kuşu sen yakala.
Ya bir sus lan.
Tamam sustum hadi.
Ha. O yukarıdan nasıl biz bu... He, önden gördük beyaz dedik.
Evet.
Beyazlık var. Karga değil mi?
Caminin alt yanından gitti. Necan oraya dolandı geldi. Karga mı, martı mı belli değil. Gel gel.
Ben sen yokken oğlum tek başıma yakaladım. Hem çektim hem yakaladım.
Tamam gel yakala. Hadi al.
Hem de arka tepe zorlu kelebek.
Bıraktım ha. Arka tepe zorlu kelebek.
Evet.
Üstünde zorlu mu yazıyordu?
Başlığını öyle mi yapsam acaba?
Zorlu Center'dan mı geldi?
Vallahi bak video başlığı da uymuş oldu. Arka tepe zorlu kelebek. Orijinal. yüzde yüz yerli malı. Meksika nohutlarına yazıyorlar ya yerli üretim diye. Tabii yerli üretim. Meksika'nın yerli üretimi.
Evet.
Türk diye bir metin yazmamışlar ya.
Şimdi bu tarafa odaklandık, buraya bakıyoruz ya. Oradan bakıyorum mavi geliyor.
Hayal dünyası be koçum.
Olsun, gelemez mi? Bak bakayım oradan sana bakıyor hala.
Bana bakmıyor. Tünemiş orada yatıyor.
Yok. Köşede tünedi diye yukarı doğru aldı kendini.
Ha dur dur aha, aha. Demedi mi bizim azmanlar çıkacak meydana?
Aha.
Sen attığın yemi yiyor. Arkadaşlar bizim azmanlar yine başladılar yabancı kuşu görünce coşturmaya.
Üç tane yem attım.
Uç, kaçırıp götürecekler. Kibar bir kuş ama ha.
Gel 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 gel.
Akıllı dur. Kartoros. Arkadaş bir kuşu da boş geçin ya. Beyaz kovaladı, o tarafa götürdü.
Arkayı kovaladı.
Hayvana kalsa hayvan inecek ama bizim beyaz hayvanlık yapıyor.
Bunu da yakalamayalım. Boş ver ya. Gelirse gelir.
Vay Şükrü'ye bak, gelirse gelir diyor. Ha beyaz geldi.
Beyaz mı?
O gitmesin bu beyaz.
Gel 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 gel.
Bak şimdi. Ulan beyaz, ulan beyaz. Kaçaklarımızı hep senin yüzünden kaçırıyoruz. Evet arkadaşlar, kaçağımız orada.
Vay. Mavi siyah geçti.
Bakalım, bakalım. Action devam edecek. Siz like atmaya durun. Action'ımız devam edecek. Bakalım Şükrü mü yakalayacak, ben mi yakalayacağım? Ya da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Videoyu durdurun. Kaçağı Şükrü mü yakalayacak, ben mi yakalayacağım? <laughs> Yorumlara yazın bakalım kim bilecek. Çocuklar da bu tutuyor biliyor musun? Çocuklar hep yazıyor da bizim.
Allah Allah.
Bizde tutmuyor. Aha geldi. Bu da gagası küçük gibi bir şey. Kendisi de küçük. Şey olmasın lan bu.
Yabanilerin arasında duran.
Gönen tarafının şeyleri olmasın, kırmaları. Evet, kuş burayı gördü. Aha bir azman daha gitti. Bak bak. Kuşu gören azman gidiyor. Ha.
Demek ki az önce benim kaçak dediğim karabaş değilmiş. Çünkü ona kimse gitmedi.
Evet. <laughs> Buradan da çıkarabiliriz.
Oradan anlıyoruz. <laughs>
Kaçak geldi mi bizimkiler çifter çifter gidiyor. Oo yeni yavru gelmiş diyorlar. Aha orada bir şeyler oldu.
Gel gel gel.
Şu bayağı kovalıyor ya. Oğlum Ali ne yediriyorsun sen bu kuşlara? Ne içiriyorsun ya?
Kenevir veriyor.
Vallahi helal yem diye ne veriyorsun? Bu da yer bulamayınca geri geldi.
Gel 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 gel. Ali Can Akçası nasıl yapıyor?
Yem var, su var. Nasıl yapıyor?
O ıslık çalıp bir de farklı bir şey yapıyordu ya.
Yem var, su var.
Onu uykular yapıyor ya.
Bak gördün mü? Yem var, su var, paçalı.
Aa, paçalı mı? Ay çok tatlı. Gel bakayım.
Çok değişik bir kuş arkadaşlar. Paçası var, gagası var, kanadı var.
Gel baba. Hadi. Al. Yemliği.
Kursağı da olabilir.
Yemliği al. Kamerayı bana ver.
Nasıl yem ya? Oğlum ben onu kepçelerim lan oradan.
Al al.
Güzel çek, titretme.
Dur. Neredesin? Heh, tamam.
Neredesin diyor. Buradayım Şükrü.
<laughs> Tamam bakayım. Evet. Şapkanı indir istersen yüzün görünsün. Oo, çok tatlı. Evet. Celal avına şu an emin adımlarla ilerliyor. Ama şapka var. Kapşon var. Hepsi var. Kepçe nerede? Bence kepçeli. Aa.
Buraya getireyim elle.
Toplayamam şeye doğru, beyazın olduğu yere doğru.
Karış, karışma, karışma, karışma.
Tamam, aa, sustum hadi.
Videonu çeksin.
Tamam. Size de eğlen.
Ha bir de normalde bugün o kadar tok değilim. Bugün
Kuş rahatladı vallahi. Yavaş yavaş.
Kuşlara göstermeden.
Ürküttün.
Kuşlara göster.
Hiç gösterme. Şu kafanı da aç istersen ya.
Ya sana ne ya, sana ne? Ben sana şuranı buranı aç diyor muyum videoda?
Aa, ama ben sen demeden yapıyorum ki o işi.
Ben artık kaşerlerini
<laughs> Ne? Pardon. Evet. Celal Bey şu an ağını hazırladı. Kader ördü ağlarını ve yaklaşıyor kaçağımız. Gel kızım.
Alsın alıştı.
Fark etmez, benim için sıkıntı yok.
Yaklaşsa affetmeyeceğim de.
Buradan kuş kaldırayım mı oraya?
Yok yok. Kuş kaldırsan ne olacak?
Hayır, belki bunların karnı açtır. Oraya gelmişken Biraz kalabalıklaşalım. Sayıyı çoğaltalım şurada. Tamam. Sayı çoğaldı mı?
Yok, biraz daha.
Yeter da. üç beş tane de aşağıda kalsın.
Bu da Turan'ın kuşu ha.
Hangisi ha?
Abi yok. Nereye nereye değil.
<laughs> Çok şanslısın ha.
Kendi kendine
Kayıt dışı oldu. Bak. Sete yakın yapacaksan sağında elinde duracak. Yok daha neler. Nabız mı ölçüyorsun? Martı yavaş.
kaçması için elinden geleni yapıyor.
Tebrik ediyorum. Arkadaşlar çok sağ tam kusura bakmayın. Uca doğru getirdi kuşu. Evet. Şu an. Zoomlamayı nereden yapıyorsun sen? Yok uğraşmıyorum. Sen bana... Aha. Helal olsun. De bu arada ben kaçağın nerede olduğunu görmedim biliyor musun? Onu
Sen kamerayı çekmediysen bile.
ekran, ekran, ekrana bakmadan sana bakıyordum.
Ha şimdi. İnşallah çektin.
Yok çekmeye çekmiştir de.
Şimdi niye hızlı yakaladım?
Aşağıdan çağırıyorlar, işim var.
Aşağıdan hanım çağırdı yemeğe, sıkıysa gitme.
Aynen. Kaçarsa da kaçsın diyorsun yani. Neyse olsun.
Oğlum bu benim taktiğim işte, böyle yakalayacağım kuşu.
Tamam bir şey demedim canım, Allah Allah.
Uf.
Dur ya bakayım ha.
Kalp nasıl atıyor var ya. Kuş sağlam kuş ama ha.
O, o fileyi sana da <laughs> atsalar
Arkadaşlar müthiş.
Tamam hadi alayım kuşumu ben gideyim. Sen de geç kalma.
Efsane kuş.
Evet Celal Bey. Duygu ve düşüncelerinizi alayım.
Ne oldu? Kaçakçı kimmiş arkadaşlar? He? Kimmiş?
Ama yakında mı bıraktın sen, anlamıyorum ki ben bunu.
Lan dur bakayım.
İkinizi aynı anda alamıyorum. Bak şu şekilde durun.
Zoom yapmışsın. Sen böyle mi çektin?
Ben elimi, ben hiç elimi sürmedim.
Elin gitmiş, fark etmemişsin ağzına.
Ben elimi hiçbir şeyine sürmedim.
Hiçbir şey çekemedin sen.
Ben elimi sürmedim, sürmedim. Sen bana nasıl verdiysen ben öyle tuttum.
Elini sürmedin değil. Sen şimdi parmağın buraya gidiyor ya.
E?
Buraya gidiyor, sen farkına varmadan zoom yapıyorsun.
Hayır. Sen neyse.
Hiçbir şey çekemedin.
Burasını kesersin.
Neyini çekeyim? Hiçbir şey çekememişsin ki.
Hiç.
Eğer öyle çektiysen hiçbir şey gösteremedin.
Allah Allah.
Oğlum buradan görmüyor muydun sen böyle?
Ya buradan ben seni görüyor muyum? Şu an bu gördüğüm ekranı sen...
Böyle görüyor muydun?
Evet.
Böyle görüyorsan çektin. Yeni yaptıysan zoom'u
Hayır ben sen bırakırken ben şu şekilde tuttum. Burayı kesersin zaten. Bak, ben kamerayı böyle tuttuktan sonra şöyle yaptım. Hiçbir yere dokunmadım.
anlarız. Vallahi çekememişsin bence. İnşallah çekmişsin.
Tamam neyse. Evet, kapak fotoğrafını nasıl alacağız? Bundan alıyoruz mu?
Kapağını ben şeyden alırım da.
Nereden alırsan al.
Bir de resmini çekeyim.
İyi, bir şey diyor musun? Kapatalım mı?
Evet arkadaşlar. Kaçakçının kim olduğunu Şükrü'ye gösterdim. Ee, belki bu adam ne yapmaya çalışıyor demişsinizdir ama benim de kendime göre bir taktiğim var. Bu acemi kuşçu taktiği ama her zaman işe yarar. <laughs>
Peki ben yorumlarda ne yazdım? Bir daha kaçak gelirse kamera arkasına ben geçeceğim dedim. Sözümü de tuttum. Müdahale bile etmedim.
Şimdi arkadaş,
Bundan sonra böyle.
bakalım kimin çıkacak.
Ya ne demek kimin çıkacak? Dişi benim. Allah Allah.
Neyse belki yine kapak fotoğrafı alırım. Karnını doyurur.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar.
Herkese selamlar, saygılar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Başka bir action'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destek verin, elli bin olalım arkadaşlar. Kaç aydır elli bin olamadık. Yazık günah ya. Ayıp, bana yazık değil mi?
Aynen.
Hadi bana yazık değil. Şu garibim Şükrü'ye yazık değil mi?
Ga- garip mi olduk şimdi? Neyse ya. Garip kuraba, vakıf kuraba.
Duygu sömürüsü yapıyoruz oğlum.
Neyse ben biraz sonra başka bir çatıda da sabahtan beri bu çıktım dördüncü çatı. Kayıp kuşlarımı aramaya gidiyorum ben. Allah'a emanet olun.
Bas düğmeye.
Hangisi işte o?
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.